Tam kırk yıl önce yalnızca yirmi dört metrekarelik dükkanda aksesuar satışıyla yola çıkarken şu iki kelimeyi her şeyden önce tutacağımıza karar verdik. Kalite ve güven. Bugün geldiğimiz noktada yalnızca üretmedik, katma değer yarattık, sorumluluk üstlendik, geleceğe yatırım yaptık. Türkiye'nin lider firmalarından olduk, en büyük beş yüz sanayi kuruluşu ve ilk bin ihracatçı listelerinin değişmez ismi olduk. Yıllar içinde odağımıza sosyal sorumluluğu, çevreciliği ve sürdürülebilirliği ekledik. Büyüdük, dünyaya açıldık, marka değerimizi oluşturduk. Tüm dünyada kalite ve güven deyince akla gelen bir marka olduk. Akpa. yüz yetmiş dört bin metrekare üzerine kurulu ileri teknolojiyle donatılmış entegre tesislerimizde alüminyum biyet, alüminyum profil ve alüminyum kompozit panel üretimiyle gücü ve estetiği şekillendiriyoruz. İstanbul merkezimizde her talebi hızla işliyor, üretimden satışa, Ar-Ge'den müşteri ilişkilerine kadar tüm süreçleri bütünsel bir bakışla yönetiyoruz. Her gün onlarca stratejik karar alıyor, güçlü organizasyon yapımız ve uzman kadromuzla yalnızca bugünü değil, yarını da planlıyoruz. Kurumsal hafızamızın ve mühendisliğimizin simgesi olan kalıphanemizde her biri özenle tasarlanmış kalıplar üretiyor ve yirmi bin adet kapasiteli otomatik kalıp arşivimizde titizlikle saklıyoruz. Alüminyumun değerini biliyor, kendi geri dönüşüm tesisimizde yeniden işliyor ve hammaddeye dönüştürüyoruz. Sürdürülebilirliği önemsiyoruz. Modern teknolojiyle donatılmış dökümhanemizde kendi biyet üretimimizi gerçekleştiriyoruz. Yılda yüz otuz beş bin tonluk üretim kapasitesine sahibiz. beş ila on inç çap aralığında ve yedi bin milimetre uzunluğa kadar birçok standart ve özel alaşımı üretebiliyoruz. sekiz güçlü pres. Birçok farklı sektöre özel çözümler. Alüminyum profillerde sınır tanımıyoruz. Ekstrüzyon hattımızda biyetleri işleyip ihtiyaca özel alüminyum profiller üretiyoruz.
Mekanik işlem hattında maksimum hassasiyetle on buçuk metreye kadar işlemleri tek seferde gerçekleştiriyoruz. Yılda otuz bin ton eloksal kaplama kapasitesi. Üstün dayanıklılık, estetik görünüm ve çevre dostu üretim bir arada. Krom içermeyen kimyasallar, çevreci toz boya hatları, ahşap ve mermer görünümüyle estetiği buluşturuyoruz. Dayanıklı, güvenli, güçlü stok, hızlı hizmet, müşteri memnuniyeti. Yılda dört buçuk milyon metrekare kompozit panel üretimiyle mimariye ilham veriyoruz. Koruma bantları, özel kutulama. Tam otomasyon sistemlerle sıfır risk, sıfır hata. Hammadde girişinden son ürüne kadar kaliteyi garanti ediyor, uluslararası standartlarda üretim yapıyoruz. Atık arıtma, gaz kontrolü, enerji verimliliği. Çevreye ve geleceğe duyarlı bir üretim anlayışı benimsiyoruz. Yalnızca üretimde değil, yaşamın her anında geleceği düşünen bir kültür inşa ediyoruz. kırk yıldır durmadan çalışıyoruz. Kalitemizden asla ödün vermiyoruz. Güvene değer veriyoruz, değer üretiyoruz, gelecek için çalışıyoruz. Biz Akpa'yız. Kalitenin, güvenin ve sürdürülebilir bir geleceğin adı.